Arkadaşlar hatırlarsanız size bölümlü bölümlü yapacağım demiştim. İşte burada kaldıydık. Bunlar hareket ettiği için. Ben I am from Turkish dediydim. Hatırlarsanız. Arkadaşlar bunu yarın atacağım kesinlikle. Yeleğim hasar görmüşlerdi. Yelek değiştirdim. Ama o yelek de hasardı. Şu an susturucu AKM'mi takayım. Bir dakika. Bu butlan kep temizlendi mi? Arkadaşlar biliyor musunuz? Tek başıma bir kez butlan kepe atladım. Ölmedim. Yemin billah.
Na, era shtëpia, qa ka bo. Ka mu bo ma mirë më thanë, dhe kur gjeta një flare gun, çunat janë fiksu për çikën sa të më vrasin dhe më thanë. Ja bona Maxit atë video që kena vra Maxin, Kallazin e këto.
Ne diyorlar lan bunlar? İngilizce bilsem de şunları dilinden konuşsam.
Po, mbaroj TikTok, <laughs> vetëm qeshte.
Hiç olmaz.
Atë video që i kërcej Maxit, e mame që e kena ul Maxin, e ul e ti po kjo ajtë.
Abi adam çıksa şu videolar <laughs> lütfen gelmesin. Ha buradan geldi Yasin'e özür diliyorum. Ben yeni karakter yaptım kendime.
Po, edhe erdhe po si i shkojmë të kërcy.
İkide bir unutuyorum. Çekemiyorum. Özür dilerim. Daha yeni aklıma geldi benim de. Ona çok özür diliyorum. Bana bir karakter yapırsan çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Gerçekten alınmıyor şaka gibi. Şunları atalım. Alma lan. Ya al ya. Ama ya bir 3 seviye çantayı aldınız bir de AKM alıyorsunuz. İnanamıyorum ya. AKM demiştim ya. O bu var burada.
Ka mu bo ma mirë më thanë, kur e gjeta një flare gun.
Bana buyu ne yapayım? Bana 98.
Opa, dropi ke koka.
Yok ya ben bu buttan kepte yaşarım. Vallahi billahi yaşarım.
O, që e ka tjetë, ti më shok mishi.
Etrafa bakalım.
E, që ta nxorë
Şöyle.
Rri, mos hajde. Mirë, po erdha, që? Mos i dilo plak, se janë paradise.
Anam. Bismillah. Arkadaşlar bu kişi yüzünden oynayamayacağız herhalde. La bir doğru düzgün bir dur kamera olmaz mı? Kolum ağrıdı zaten. Bir doğru düzgün de bir zahmet dur yani.
Qenë bot, badi.
Orada kit mi var?
Ha?
Allah razı olsun.
Ato që janë me linja pret.
Şu an biraz mermi atmam lazım. Çantada yok yok. 300 tane almışım. Bu kadar mermi ne? Tamam. 200 tane yeter ya.
Te kush magazini janë atë?
Aynen.
Te kush Opa.
200 tane.
Üf, kolum ağrıdı. Gerçekten kolum ağrıdı. Ben o kadar da şanssız mıyım ya? Bir de çünkü diyorum zaman neden böyle adamlar? Oh my god, adam çatıdan nasıl çıkmış? Adamın üstüne bakmak istedim şu an oldu. Vay vay vay, burada adamlar varmış. Ay bu kolum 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 koptu vallahi billahi. Ben birini sileyim. Arkadaşlar şu yardımı işi yapayım. Ben yardımı silmedim diye şey yapıyorum. Arkadaşlar bunu bir şey yaptım. Türkçe yapacağım diye. Yaptığım işlere bak. Değer mi bir şey için? Bu ile ses olsa ne olurdu ki Yağmur cidden. Oy şöyle. Duracağım bir dakika. İşte gidiyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şurada ben bir kez buttan kebe girecektim. Şurada bir tane şey vardı. Aa, o neymiş biliyor musunuz? Adam unuttuymuş. O bal kabağı. Cadı şeyi. Cadı kıyafeti giyinmiş. Bir tane şey var. O hutmuş. Adamın öldürdüğü şeymiş. Hayır diyelim.
Jam për kafe të
Onlar da no gösteriyor arkadaşlar. Burada adam mı gördüm? Bunlarla oynuyorum ya, inanamıyorum. Oh my god, biri sıkıyor. Burada adam olmazsın. Adam olamaz diye düşünüyorum. Tümünü herkes aldık yani. Düşman var burada, düşman. Ah düşman, ah düşman. Şimdi karşımıza çıkmazsın. Sonradan karşımıza çıkarsın sen neden böyle yapıyorsun düşman? Ya ben buradan memnunum kardeşim. Hiçbir yere gidemem. Vallahi bana bir kill verin ya. Gerçekten bir kill istiyorum.
Ile morosh.
Marked a location.
Kardeşim o motoru aldı gitti. Hı? Susturucu, iki tane susturucum da oldu işte. Bir tane gitti az önce.
Düşman görüldü.
Hiç bombam yok.
Jam këtu te unë, po leta po dhe
Abo, dışarı çıkmışlar. Thank you. Arkadaşlar yine kapatıp şey yapıyorum. Bye.